Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün hareketli ortamlarda hız konusunu çalışacağız. Daha çok nehir problemleri olarak fizikte bilinen bir konu bu. Şöyle bir örnekle başlayacağız bu konuya. Bir balıkçının bir nehirde kürek çektiğini farz edeceğiz. Bu balıkçı hem kendi kürek çekmesinden dolayı, kendisi kürek çektiği için, kendi kürek çekmesinden dolayı hem de akıntıdan dolayı yer değiştirecek. Bu tür birbirini taşıyan ortamlardaki hareketlere biz bileşik hareket diyoruz. Yani burada kayıkçıyı, balıkçıyı hem kendisi kürek çekerek taşıyor kendisini, hem aynı zamanda akıntı hareket halinde olduğu için akıntı taşıyor. Birbirini taşıyan ortamlardaki hareketler bunlar bileşik hareket olarak da adlandırılıyor. Şimdi burada balıkçının, bu kayıkçının, balıkçının hareketini iki ayrı gözlem çerçevesine göre tanımlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi nehir. Yani birinci gözlem çerçevemiz nehir olacak. Akıntı da diğer adıyla. Biz kayıkçının hızını ve yer değiştirmesini gözlem çerçevesi olarak nehir gözlem çerçevesine göre tanımlayabiliriz. Bu bir. Diyelim ki akıntıya göre, yani nehre göre bu kayıkçının yer değiştirmesi delta x kayık olsun. Yani bu kayıkçı kürek çektiği için nehre göre, suya göre delta x kadar bir yer değiştirme yapsın. Diğer yerde gözlem çerçevemiz ise kara olacak, kıyı olacak. Yani kıyıya göre hem balıkçının hem nehrin yer değiştirmesini ve hızını tanımlayabiliriz. Yani ikinci gözlem çerçevemiz kıyı olacak ya da kara olacak. Kıyıya göre hem nehir hem balıkçı yer değiştiriyor. Nehrin kıyıya göre olan yer değiştirme ben delta x nehir diyeceğim. İşte balıkçının ya da kayıkçının bu kayığın kıyıya olan gören yer değiştirmesini bileşik yer değiştirme diyeceğim. Çünkü bu yer değiştirmenin içerisinde hem nehrin yer değiştirmesi var, hem kayığın nehre göre yer değiştirmesi var. Dolayısıyla buna bileşik yer değiştirme diyeceğiz. Bu üç vektöre baktığımız zaman şunu görüyoruz. Biz suyun ya da akıntının kıyıya göre yer değiştirmesine, kayığın suya göre yer değiştirmesini eklersek, bileşik yer değiştirmeyi, yani kayığın ya da balıkçının kıyıya göre yer değiştirmesini buluruz. Yani ucuca ekleme yöntemi var burada aslında. Yani delta x nehir, nehrin kıyıya göre yer değiştirmesi artı delta x kayık, kayığın suya göre yer değiştirmesi bize kayığın kıyıya göre yer değiştirmesini, yani bileşik yer değiştirmeyi verecek.
Şimdi bunun için bir örnek verelim. Mesela farz edelim ki kayıkçı akıntı yönünde 10 metre kürek çeksin. Yani bu akıntı yönünde 10 metre kürek çektiyse bu delta x kayık olacak. Kayık akıntıya göre 10 metre yer değiştirmiş kayık. Bu süre zarfında ise nehir 6 metre akmış olsun. Bu 6 metre ise bizim nehrimizin kıyıya göre yer değiştirmesi. Çünkü nehir kıyıya göre hareketi tanımlandı. Delta x nehir diyelim buna da. Kayıkçının kıyıya göre yer değiştirmesi ne olur? Yani delta x bileşiği soruyor bize. Delta x bileşik yer değiştirme nedir? Aynen bu denklemimizi kullanacağız. Burada akıntı yönündeki yer değiştirmeyi artı alacağım. Akıntının tersi yönündeki yer değiştirmeyi ise eksi alacağım. Gerçi burada hem kayık hem akıntının kendisi aynı yönde olduğu için ikisi de pozitif olacak. Dolayısıyla delta x nehir artı delta x kayık eşittir delta x bileşik yer denklemine göre nehrin yer değiştirmesi, akıntıdan dolayı akıntının yer değiştirmesi bu 6 metre. Kayığın da suya göre yer değiştirmesi o da akıntı yönünde 10 metre olduğu için ikisini topladığımız zaman bu kayığın kıyıya göre yer değiştirmesi toplam olarak 16 metre olur. Yani şu demek aslında bu kayık bir akıntı yer değiştirdiği için yer değiştirdi. Akıntı 6 metre yer değiştirmişti. Kayık 6 metre gitti. Bir de kayıkçı 10 metre daha kürek çekti akıntı yönünde. Bir 10 metre daha gitti. Toplam aldığı yol 16 metre oldu. Dolayısıyla bileşik yer değiştirme 16 metre olmuş oldu. Peki eğer kayıkçı akıntıya zıt yönde yer değiştirmiş olsaydı, farz edelim ki kayıkçı akıntıya zıt yönde 10 metre kürek çeksin. Bu durumda bizim yine bu 10 metre kürek çekme bu delta x kayık olacak yine. Kayık. Yani kayığın suya göre yer değiştirmesi. Bu 6 metre ise akıntının yer değiştirmesi delta x nehir olacak burada. Bize yine kayıkçının kıyıya göre yer değiştirmesini bulun diyor. Yani delta x bileşiği bulmamızı istiyor. Denklemimiz aynı ama burada akıntı yönündeki yer değiştirmeyi artı akıntının tersi yönündekini yer değiştirmeyi eksi alacağız. Dolayısıyla bu kez kayık akıntıya zıt yönde yer değiştirdiği için delta x kayığı ben eksi 10 metre yazacağım. Akıntıya zıt yönde olduğu için. Dolayısıyla delta x kayığın yerine eksi 10 metre yazacağım. Nehrin kendisi zaten 6 metre yol alıyor. 6 eksi 10 buradan da eksi 4 metre olacak. Yani bizim bileşik yer değiştirmemiz buradan eksi 4 metre. Ne demek eksi? Eksinin anlamı neydi? Akıntıya zıt yönde. Demek ki kıyıdan bakan bir gözlemci bu kayıkçıyı, bu balıkçıyı Akıntıya zıt yönde. Şu eksinin anlamı ne? Akıntıya zıt. Akıntıya zıt yönde kaç metre yer değiştirdiğini görür? 4 metre yer değiştirdiğini görür. Evet, kayıkçı kıyıya göre akıntıya zıt yönde 4 metre yer değiştirmiştir. Bu hareketli ortamdaki hareketin yer değiştirmesini tanımlayabildiğimiz gibi hızını da tanımlayabiliyoruz. Çünkü yapmamız gereken tek şey burada yer değiştirme vektörlerini zamana bölmek. Yani delta x nehiri, delta x kayığı, delta x bileşiği zamana böldüğümüz zaman ilgili hızı hesaplayacağız. Ne demektir bu? Delta x nehir, nehiri delta x delta t'ye bölersem akıntı hızını bulurum. Bu akıntı hızıdır. Akıntının hızı. Delta x kayık bölü delta t kayığın suya göre hızı. Kayığın suya göre hızı. Delta x bileşik bölü delta t ise bize kayığın kıyıya göre hızını verir. Yani bileşik hızdır bu. Bileşik hız. Bileşik hız yani kayığın kıyıya göre hızını verir. Ben bunları yerine yazarsam ne demektir? Nehrin hızı, akıntının hızı diğer adıyla artı kayığın hızı bana bileşik hızı verecektir. Yani kayık iki tane bileşenden dolayı hız sahibi olacak. Bunlardan birisi akıntı, ikincisi ise kayığın kendi suya göre kendisi. Bu ikisinin vektörel toplamı bana bileşik hızı verecek. Evet, bu denklemde V nehir ya da nehrin kıyıya göre hızıdır. Bu akıntı hızı olarak da tabir edilir. Burada V kayık kayığın suya göre ya da nehire göre hızıdır. Ve bileşik ise kayığın kıyıya yani karaya göre bileşik hızıdır. Şimdi bununla ilgili bir soru çözelim. Sefa diyor otobüse göre 1 metre bölü saniye hızla arka koltuğa yürümektedir. Otobüs yere göre 6 metre bölü saniye hız ile ilerlediğine göre, ileri yönde gittiğine göre yol kenarında duran Abdullah Sefa'nın hızını kaç metre ölçer? Abdullah yol kenarında duruyorsa bu karaya göre, kıyıya demeyeceğiz ama karaya göre, yere göre hızını hesaplayacağız. Yani aslında bu duran Abdullah'ın Sefa'nın hızını ölçtüğü hıza biz bileşik hız diyeceğiz. Bileşik hız. Yere göre hız, bileşik hız. Bize bileşik hızı soruyor. Sefa'nın otobüse göre hızı 1 metre bölü saniyeymiş. Otobüsün yere göre hızı 6 metre bölü saniyeymiş. Ama Sefa otobüsün arkasına doğru gidiyor. Arkaya doğru gidiyor. Burada ileri yönde gitmeyi pozitif, arka yönde gitmeyi negatif olarak alalım. Otobüsün yere göre hızına ben V1 diyeceğim. Sefa'nın otobüse göre hızına V2 diyeceğim. Sefa'nın Abdullah'a göre yani yere göre bileşik hızına da VB diyeceğim. Yazalım sırayla. Otobüsün yere göre hızı V1. Otobüs 6 metre bölü saniye hızla ileri gidiyor. Artı 6 yazacağım buna. 6 kilometre bölü saat hızla ya da metre bölü saniye hızla. Metre bölü saniye yazalım şuraya. Metre bölü saniye hızla ileri yönde gidiyor.
Pozitif yazacağım bu hızı. Ama Sefa otobüse göre geriye gidiyor. 1 metre bölü saniye hızla geriye doğru gidiyor. Onu negatif yazacağım denklemime. Şimdi buradan bana bileşik hızı bulmam isteniyor. Yani Sefa'nın yere göre hızını, yani Abdullah çünkü yerde durduğu için Abdullah'a göre hızı, Sefa'nın yere göre hızı demek. Bileşik hızı bulmam isteniyor. VB eşittir V1 artı V2 ile bunları birbirini taşıyan ortamlardaki hız vektörlerini toplayarak bulacağım. V1 artı x yönünde olduğu için artı 6 yazılacak. Ama V2 eksi x yönünde olduğu için eksi 1 yazılacak. Artı 6 artı eksi 1 sonuç artı 5 çıkacak. Yani bu artı 5 ne demek? İleri yönde. İleri yönde. Demek ki Abdullah Sefa'yı ileri yönde 5 metre bölü saniye hızla gidiyor olarak ölçecek. Burada iki tane hareketli cisim aynı doğrultudaydı. Ama eğer iki hareketli cisim birbirine 90 derece açı yaparsa, nehir problemi dediğimiz şey bu işte. Genişliği diyor 50 metre olan ve akıntı hızının 4 metre bölü saniye olduğu bir nehirde suya göre hız vektörü şekildeki gibi olan tekne ırmağın L noktasında harekete başlıyor. Şuradan tekne harekete başlamış. Teknenin hızı 10 metre bölü saniye olarak verilmiş. Akıntının hızı ise 4 metre bölü saniye olarak verilmiş. Teknenin kıyıya göre hızını hesaplayınız diyor. Teknenin kıyıya göre hızı. Yani kıyıya göre hız bir bileşik hızdı. Bizden bileşik hızı bulmamız isteniyor. Tekne kaç saniyede karşıya geçer? Hareket süresini soruyor bize. Tekne nehirde kaç metre sürüklenir? Delta x'i soruyor. Ne kadar gittiğimizi. Akıntının hızına VA diyeceğiz. Teknenin suya göre hızına VT diyeceğiz. Teknenin kıyıya göre hızına da VB diyeceğiz. Akıntının hızı artı x yönünde 4 metre bölü saniye olarak verilmiş. Teknenin hızı eksi y yönünde 10 metre bölü saniye olarak verilmiş. Y ekseni üzerinde. Akıntının genişliği bu aslında delta y demek, çünkü ben eğer bu hareketi x, y koordinat sistemine yerleştirirsem yer değiştirmeyi, akıntının genişliğinin teknenin y ekseni üzerindeki yer değiştirmesi olduğunu göreceğim. Dolayısıyla bu delta y 50 metre olacak. Bizden istediği şey bileşik hızı bulmak, delta t'yi bulmak, yani karşıya geçme süresini bulmak ve akıntı yönünde delta x, çünkü x ekseni üzerinde bir akıntı yer değiştirme yaptığı için delta x'i bulmamız isteniyor. Hemen bileşik hızı hesaplamaya başlayalım. Bileşik hızı nasıl hesaplayacaktık? Akıntının hızına teknenin akıntıya göre hızını ekleyeceğim vektör olarak. Önce akıntının hızını yerleştirelim. Artı x yönünde 4 metre bölü saniye akıntının hızı. Sonra teknenin hızı eksi y yönünde 10 metre bölü saniye. Evet, bileşik hız bu iki vektörün toplamıydı. Yani birinci vektörün başlangıç noktasından ikinci vektörün bitiş noktasını çizeceğim. Çizgi, vektör bana bileşik hızı verecek. Yani burada bileşik hızın iki tane aslında bileşeni var. Bir bileşeni yatay bileşen, X ekseni üzerindeki bileşen yatay bileşen, bu akıntının hızı. Diğer bileşen ise Y bileşeni, o da teknenin akıntıya göre hızı. Ve bu iki hız vektöründen faydalanarak ben VB yani bileşik hızının hem yönünü hem de büyüklüğünü bulmuş olurum. Yönü kırmızı okla gösterdiğimiz şekilde, kırmızı vektörle gösterdiğimiz şekilde olacak. Peki ya büyüklüğü? Bu bir dik üçgen. Dik üçgende Pisagor teoremini kullanarak VB burada hipotenüstür. VB'nin uzunluğunu bulabiliriz. Yani VA'nın karesi artı VT'nin karesinin karekökü olacak bileşik hızın büyüklüğü. VA akıntı hızı 10 metre bölü saniye olarak, pardon 4 metre bölü saniye olarak verilmiş. Teknenin suya göre hızı 10 metre bölü saniye olarak verilmiş. Bunların karelerinin toplamını karekökünü alırsak buradan teknenin kıyıya göre hızını kök 116 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Peki gelelim B ve C şıklarına. Teknenin karşıya geçme süresi. Teknenin karşı kıyıya geçme süresini bileşik hızın Y bileşeni yardımıyla buluruz. Çünkü benim bildiğim şey Y ekseni boyunca yer değiştirmenin 50 metre olduğu ve bu bileşik hızın Y bileşeninin de teknenin hızı olduğu. Dolayısıyla ben delta Y eşittir VT çarpı delta T ifadesiyle buradan zamanla bulabilirim. Delta Y 50 metre. Bileşik hızın Y bileşeni teknenin hızına eşit. Dolayısıyla o da 10 metre bölü saniye. Buradan 50 eşittir 10 çarpı delta T yapar. Sonra bunu 10 ile bölersem, her iki tarafı 10 ile böldüğüm zaman 5 saniyede karşıya geçtiğini, karşı kıyıya geçtiğini bu teknenin bulmuş olurum. Evet, 5 saniyede karşı kıyıya geçerken bu tekne tabi akıntıdan doğru sürüklenecek. Nereye doğru? Artı x yönünde sürüklenecek. Çünkü akıntının hızı artı x yönünde. Artı x yönünde bir yer değiştirme var. Tekne nerede kaç metre sürüklenir dediği zaman delta x'i bulmamızı istiyor bizden. Delta x bu durumda ne olacak? Ve akıntı çarpı delta t olacak. Yani bize bileşik hızın x bileşen olan ve akıntıyla teknenin hareket ettiği toplam süre olan 5 saniyeyi çarparsam buradan da teknenin akıntı yönünde nehirde kaç metre sürüklendiğini bulmuş olurum. Akıntı hızı 4 metre. Toplam süre karşı ulaşma süresi 5 metre. 5 saniye 4 ile 5'i çarptığımda 20 metre akıntı yönünde bu teknenin sürüklendiğini bulmuş olurum. Şimdi bu 3 durumu eğer bir diyagram üzerinde gösterirsem bir şekil üzerinde bir. Normalde teknenin amacı K noktasına geçmek. Eğer akıntı olmasaydı bunu başarırdı. 5 saniyede karşıya geçerdi. Ama akıntıdan dolayı bu tekne arzu ettiği noktaya ulaşamayacak. Şuraya, şu noktaya geçecek. Çünkü akıntı bunu 20 metre boyunca akıntı yönünde taşıyacak. Ve bu tekne karşı kıyıya K noktasından değil L noktasından geçecek. Ve geçtiği zaman hızı kendi hızı olan 10 metre bölü saniye değil kıyıya göre hızı, nehirin hızı da eklenmiş bir şekilde kök 116 metre bölü saniye olacak.
Evet, bir soru yapalım. Başka bir soru. Bir balıkçı motoru akıntı hızının sabit ve 3 metre bölü saniye olduğu nehirde akıntıya dik olarak sabit hızla harekete başlayarak karşı kıyıya 10 saniyede ulaşmaktadır diyor. Yani şöyle bir nehir çizelim. Nehirin akıntı hızının 3 metre bölü saniyeymiş ve akıntı yazalım. 3 metre bölü saniye olduğu bir nehirde akıntıya dik olarak harekete geçen bir tekne. Şuradan harekete geçmiş olsun. Dolayısıyla teknenin hız vektörü bu olsun. Karşıya 10 saniyede geçiyormuş. Delta T süremiz burada bize 10 saniye olarak verilmiş. Balıkçı motorunun kıyıdaki bir gözlemciye göre hızının büyüklüğü 5'miş. Bu bize 5 bize bileşik hızı veriyor. Kıyıya göre hız. Bileşik hız 5 metre bölü saniyeymiş. Yani şunu diyoruz bize. Bileşik hızı nasıl hesaplayacaktım ben? Akıntının hızına teknenin akıntıya göre suya göre hızını eklediğim zaman bileşik hızı bulmuş olacağım. Ekleyelim o zaman. Akıntının hızı artı x yönünde. Akıntının hızı. Buna ben teknenin hızını eklediğim zaman ki 90 derece olduğunu biliyorum akıntıya dik hareket ettiğini. Teknenin hızını vektöre eklediğim zaman neyi bulacağım? Bileşik hızı bulmuş olacağım. Peki burada akıntının hızını 3 metre bölü saniye olarak biliyorum. Bileşik hızı da vermiş. 5 metre bölü saniye. O zaman teknenin hızının büyüklüğünü hesaplayabilirim. Evet, yine Pisagor teoremini kullanacağım. Burada bileşik hızın karesi bana akıntının hızının karesi artı teknenin hızının karesi olarak karşımıza çıkacak. Yerine yazalım. Bileşik hız bu 5 olarak verilmiş. 5'in karesi. Akıntının hızı 3 verilmiş. 3'ün karesi artı teknenin suya göre hızının karesi. Bu işlemi tamamladığınız zaman bu 3, 4, 5 üçgenidir malum. VT'nin buradan 4 metre bölü saniye, teknenin suya göre hızının 4 metre bölü saniye olduğunu bulursunuz. Devam edelim. Bu birinci hızı bulmuş olduk. Tek balıkçı motorunun suya göre hızının büyüklüğü 4 metre bölü saniye olarak bulundu. Balıkçı motorunun sürüklenme mesafesi kaç metre olur diyor. Tabii ki sürüklenme mesafesini, sürüklenme ne tarafta olacak? X yönünde olacak. Şu yönde bir sürüklenme var. Yani delta X'i bulmam isteniyor. Burada bileşik hızın X bileşenini kullanacağım. Yani akıntının hızıyla karşıya geçme süresini çarptığım zaman, ben akıntı yönündeki yer değiştirmeyi, sürüklenme mesafesini bulmuş olurum. Akıntının hızı zaten verilmiş bize. O da 3 metre bölü saniye. Karşıya geçme süresi de 10 saniye olarak verilmiş soruda. Dolayısıyla toplam sürüklenme mesafesi 30 metre olacaktır. Yani delta X akıntı yönündeki yer değiştirme 30 metre olur. Gelelim C ve Ç seçeneklerine. Balıkçı motoru kaç metre yol alır diyor. Balıkçı motoru kaç metre yol alır dediği zaman bize sorduğu şey kıyıya göre kaç metre olur. Kıyıda duran o insan, yani ilk başladığı yere göre son noktası ne olur? Dolayısıyla biz aslında çok kolay bir şekilde şöyle diyeceğim. Bir delta y'miz var. Şöyle çizelim şuraya tekrar nehri. Bizim bir delta y yer değiştirmemiz var. Bir de delta x yer değiştirmemiz var. Bu iki yer değiştirmenin bileşkesi aslında bize R olarak ifade edeyim. Şu R'yi, yani Balıkçı motorunun yer değiştirmesini verir. O R'yi de ben aslında delta X ve delta Y hesaplamadan çok rahatlıkla bulabilirim. Yapmam gereken tek şey bileşik hızla zaman hareket süresini çarpmak. Bileşik hızla hareket süresini çarptığım zaman ben şu R mesafesini, yani balıkçı motorunun kaç metre yol aldığını bulmuş olurum. Bileşik hızı zaten vermişti bize. 5 metre bölü saniyeydi. Hareket süresi 10 saniye. Bu ikisini çarptığım zaman da evet motorun 50 metre yol aldığını, yani şu mesafenin 50 metre olduğunu bulmuş olurum. Yani buradan buraya olan mesafe 50 metre. Nehrin genişliği kaç metre diyor. Nehrin genişliği delta Y demek Ç seçeneğinde. Delta Y'yi de ben bileşik hızının Y bileşeniyle, yani o motorun kendi hızı ya da teknenin kendi hızı olacak. Bunu zamanla çarparsam, delta T ile çarparsam bunu da bulmuş olacağım. Delta Y buradan teknenin hızını zaten bulmuştuk 4 olarak. Delta T'yi de 10 saniye olarak vermiş. Bu da delta Y ne olur? 4 çarpı 10 40 metre yol oldu. Demek ki nehrin genişliği de 40 metre demiş. Evet, hareketli ortamlarda hız konusu temel olarak bu başlıklardan oluşuyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.